Gerçek manadaki Alevilik, Hazreti Ali'yi sevenler, ona tabi olanlar, gönülleri onunla beraber olanlar, onun yolunda yürüyenler demektir. Bununla beraber Resulullah Efendimiz'in ehli beyti vardır. Ehli beyt. Eğer biri ehli beyti sevmezse mümin olur mu? Müslüman olur mu? Ben sünniyim, ben ehli sünnetim dese ehli sünnet olur mu? Sünnet Resulullah Efendimiz'in adetidir. Resulullah Efendimiz'in buna beraber sevdiğidir, seviyor. Resulullah Efendimiz'in sevdiğini sen sevmezsen, sen sünni olur musun? Ehli sünnet olur musun? Böyle bir şey var mıdır? Böyle bir cehalet olabilir mi? Sonuna kadar seviyoruz Ehl-i Beyt'i, sonuna kadar. Buna beraber bütün müminler, Müslümanlar Ehl-i Beyt'in yolundadır. Yoksa yani Alevilik deyince neyi anlıyoruz? Evet, türlü türlü mezheplere ayrılmışlar, fırkalara ayrılmışlar. Hatta bunlardan küfür içinde olanları da vardır. Bunu öyle anlamamak gerekir. Alevi deyince öyle anlamamak gerekir. Biz Alevi miyiz? Yani mezhep olarak hayır. Söylemiştim ben Hanifiyim. Bununla beraber bir tek Hanifi değil. Gerektiğinde de Şafi'yim. Eğer mezhepler kolaylıksa, hangisi daha kolaysa ona da uyarım. Tabi olurum. Ama zor olanı tercih ederim. Bununla beraber kendi ilmime göre, marifetime göre bir tercihim vardır. Ama bu tercihim ehl-i sünnet mezhebinin, yani bu dört mezhebin dışında da değildir. Bununla beraber Alevileri Müslüman saymamak, mümin saymamak, hatta küfürle itham etmek insanı küfre götürür. Önce tanımak lazım. Nedir, neyin nesidir? Söyledim. Aynı şekilde Alevilik de öyledir. Sonradan bozulmuş. Bu ehl-i sünnet de öyledir. Onun için böyle insanların mezhebine ya da meşrebine, tarikatına bakıp onlar hakkında hüküm vermek doğru değildir. Bu yanlış bir şeydir.
Eğer senin verdiğin hüküm yanlışsa o sana geri döner. Onun için yani kafir olmayan birine kafir demek seni kafir yapar. Birine bu Müslüman değil. Eğer o Müslümansa sen Müslümanlıktan çıkarsın. Bu mümin değildir desen, o müminse sen müminlikten çıkarsın. Her şeyden önce Allah'ın kulları hakkında hüküm vermek Allah'a aittir. Hiç kimse kimse hakkında hüküm veremez. Bununla beraber diyelim ki ehli sünnet, diyelim ki Şafii mezhebindendir. Bunlar hepsi cennetlik midir? Hayır. Mezhep yol demek zaten. Tarikat yol demektir. Bir alimi takip ediyorsun. Tarikatta bir mürşid-i kamili takip ediyorsun. Ne kadar takip ettin? O kadar kazanıyor, o kadar kurtuluşa eriyor, o kadar iman ediyor, o kadar Rabbine yaklaşıyorsun. Yoksa ben şu mezhepten demekle kimse o mezhepten olmuyor. Ya da ben Aleviyim demekle kimse Alevi de olmuyor. Ben diyor Aleviyim, namaz kılmıyor. Ben diyor Aleviyim, müminlere, Müslümanlara düşmanlık yapıyor. Ben diyor Aleviyim, sahabeye küfrediyor. Bu mudur Alevilik, böyle miydi? Bu nasıl Hazreti Ali Efendimizin hali olabilir, tavrı olabilir? Bu tamamen cehaletten kaynaklanıyor. Bu dinini Rabbinden değil, dinini Ehl-i Beyt'ten değil, dinini sahabeden değil, dinini düşmanlarından öğrenmektir. Dinini şeytandan öğrenmek demektir. Hiç düşmanlıkla iman olur mu? Düşmanlıkla iman bir araya gelir mi? Düşmanlıkla, kin, nefretle iman, sevmek bir araya gelir mi? Gelmez. Eğer biri düşmanlığa davet ediyorsa, kine, nefrete davet ediyorsa, orada iman olmaz. Orada iman gider. Onun için Resulullah Efendimiz'i seviyoruz. Ondan dolayı Ehl-i Beyt'i seviyoruz. Ondan dolayı sahabeyi seviyoruz. Her bir sahabeyi tek tek seviyoruz. Her biri Resulullah Efendimiz'e yakınlığı vardır. Malını kurban etmiş, canını kurban etmiş, onunla beraber savaşmış, hayatını ortaya koymuş. Onun için insanlar hakkında, hele geçmiştekiler hakkında hüküm vermek, cehaletin en büyüğü, şeytanın da en büyük hilesidir. Bizim kendimize bakmamız lazım. Ben Allah'a kul oluyor muyum? Ben nefsimi tezkiye ettim mi? Ben Rabbime itaat ediyor muyum? Rabbime teslim oluyor muyum? Ben peygamberlere benziyor muyum? Ben sahabeye benziyor muyum? Ben Ehl-i Beyt'e benziyor muyum?
Allah'ın Resulüne yakın mıyım? Onun bıraktığı emaneti taşıyor muyum? Yok şu yanlıştır, bu yanlıştır, şu şöyledir. Sen nesin? Sen kimsin? Allah sana böyle bir vazife mi vermiş? Senin Allah ile bir derdin yok mu? Herkesin Allah ile bir derdinin olması gerekir. Biz burada konuşuyoruz. Burada feryat ediyoruz. Biz sürekli feryat ediyoruz. Niye? Kazanalım diye, şeytanın tuzağına düşmeyelim diye, nefsimizin tuzağına düşmeyelim diye, nefsimiz kimseye karşı kibirlenmesin, haset etmesin, riyakar olmasın, kimseye düşmanlık yapmasın. Tek düşmanımız iblistir, şeytandır. Onunla işbirliği yapan, onu dinleyen nefsimizdir. Ancak onlara karşı galip gelirsek ebediyen kazanırız. Onlara karşı mağlup olursak ebediyen kaybederiz. Başka düşman aramaya gerek var mı? Birileri kim ne yaparsa yapsın, kim ne yaparsa yapsın kendine yapmıştır. Bize düşen iyi gördüğümüzü almaktır. Doğru gördüğümüzü almaktır. Yanlış bildiğimizi bırakmaktır. Hiç kimse hakkında hüküm vermemektir. İnsan konuşuyor öyle. Konuşuyor, hatta alim diye konuşuyor. Böyle alim olur mu? Bir kul birini eleştiriyor, onun etini yiyor. Onu öldürüp etini yemiştir. Allah söylüyor öyle. Bir kul hakkında suizanda bulunuyor. Bir kul hakkında casusluk yapıyor, hatasını araştırıyor. Allah bunu yapma dedi. Yapma, kaybedersin. Yapma, bu şeytanın tuzağıdır. Yapma dedi. Rabbinden uzaklaşma, Rabbini dinle dedi. Allah yapma dediyse o çok tehlikeli bir şeydir. Onun için böyle konuşmak, hiç kimse hakkında konuşmak doğru değil. Bize düşen konuşacağız. Ne yapacağız? Hakkı söyleyeceğiz. Allah'ın buyurduğunu söyleyeceğiz. Resulünün yaptığını söyleyeceğiz. Allah yolunda olanların yaptığını, söylediğini söyleyeceğiz. Derdimiz Rabbimiz olmalıdır. Rızası olmalıdır. Yoksa ben de bir şeyim, ben de konuşuyorum, ben de alimim, ben de biliyorum. Demek ki kimse alim olmaz. Alim, el-alim olan Allah'tır. O sana öğrettiyse sen doğruyu öğrendin. Her şeyi Rabbimizden öğrenmemiz lazım. Onunla olunca bize öğretir, kendini tanıtır, bizi bize tanıtır. Nerede konuşup nerede susmamız gerektiğini bize öğretir. İnşallah öyle olacağız, öyle yapacağız. İnsanları böyle Mezhebinden, tarikatından, yolundan, cemaatinden, ne bileyim partisinden dolayı böyle ayrım yapmak, ayırt etmek doğru değildir. Sadece bize düşen hakkı ortaya koyup hakka sarılmaktır. Hep beraber Allah'ın ipine sarılmaktır. Birbirimize yardım edip birbirimize destek olmaktır. Birbirimizi sevmektir. Birbirimize hakkı tavsiye etmektir, sabrı tavsiye etmektir. Bununla beraber birbirimizi Rabbimize taşımaktır. Elimizden geliyorsa salih amel işlemektir, iman vermektir, aşk, muhabbet verip onu sevmektir. Ancak böyle kazanırız. Yoksa kendi kendimize, kendimizi bir şey zannedip, hiç farkında olmadan kendimizi, nefsimizi, ilmimizi, aklımızı Allah'a şirk koşmuş oluruz. Kaybederiz, ebediyen kaybederiz böyle. Allah bizi kaybedenlerden eylemesin. Başkalarını değil, kendini hesaba çekenlerden eylesin. Başkalarının eksiğini, yanlışını, günahını değil, kendi yanlışını, günahını görüp ona tevbe edip onu temizleyenlerden eylesin. Başkalarının cehaletini değil, kendi cehaletini, Rabbini tanımadığını anlayıp evet, marifete sahip olmak için çaba gayret sarf edenlerden eylesin inşallah.
Bir sorusu daha vardı efendim.